Hepimiz kabullenmenin sırasına giren itirazlarız. Başta yaşamak üzere. Sonu olan şeylere düşmanlığımız var. Unutman yer alıyor hatırımda kalanı. Mazine kastediyor yarını planlaman. Büyük bir azimle belleğinden sildiğin her üç anıdan biri kadavra çıkar. Alnımdan başlayarak yoruyorsun ya beni, giderek altında kalıyorsun yemininin. Rüyadan gayrı çaremiz de kalmamış. İki kere iki dört ise bu bendeki beş kimin? İki lafın belini arzuhale dert edip gözlerini indirsek çağdaş koşan atlardan. Hamamlar zihinleri eşitlikten paklasa, keselense bir dünya faşist olan sırtlardan. Şöyle seni yalvarıp nefsinden gayrı bana, bana bir şarkıya başlar gibi dur. Rüyayı parçalayan alarmı sustur. Koy elini avulan yıllarının üstüne, kazandım dediğine bir yetim uydur. Bütün gelecekler yaşandı ve bitti. Doğar doğmaz başlayan ölümünü al, dağılan geçmişine şimdiyle tuttur. Sonu olmayan bir binek istiyorsun ya da hiç başlamasın eğer ki bitecekse film. İşte ömür binmiş ölüme, birlikte iki resim daha çektirdik diyelim. Bileti yananların dünyasında ava hazırlanan iki at daha. Kendini ateşe vermiş bir fitil, kirden etmeye niyetli derimizi. Ensemizde tek bir tüy kalmayana dek, ölmeyi bilmeyen meşgaleler çevreler çevremizi. Şu güzel renklerin arasında bir renksin, varsa ipotek altına alınmayan bir yanım, vallahi o da sensin. Bana ait değilsin, bana dairsin. Ağır bir sicil gibi duruyorsun ayıplarımda. Şimdi masif bir kanama olarak bizi anons ediyorlar bütün radyolarda. Büyük bir kanama sevinci içerisinde iknaya yanaşmıyor arterlerimiz. İşte o faydasız terlemenin sonunda yine bir kabullenmenin eşiğindeyiz. Bizi anons ediyorlar, ölmekteymişiz. Ne ara ayrılığın adamı olduk, ne ara direndik kavuşmaya biz. Ah şu cemiyet hayatı da olmasa sahiden yaşıyoruz zannedeceğiz. Ve elbet sırası geldiğinde ki gelir, artık bizim olmayan camilerden bir sela, artık bizim olmayan bir cemaat toplanır. Artık bizim olmayan bir imamdan kıraat, artık bizim olmayan bir cenaze yoklanır. Üç kez iyi bilirdik, üç kere helal olsun. Sonra biner dünyanın tek vesayeti tabut, birer yoldaş gibi omuzlaşan dostlara huzur mu demiştik buyuralım, buyuralım. Dünyanın en rahat yatağı bir toprağa. Elbet sırası geldiğinde ki gelir, tok kalkmaktan geçenler meydan okur açlığa. Şu kalbimde dert diye yuva yapan kim? Acı olmayan gerçek ne içindir, ne için? Biz böyle miydik, sen hiç böyle miydin? Yönümüzü rüzgar ile değiştiren kim? İnsan söylediği şarkılara borçlanır ya, biz de yaşamak kadar içindeyiz özlemin. Demli çay yok burada, dünyaya sallamayız. Ölüme karşı hepimiz birer çuvallamayız.